Gebelik, vücutta bazı değişikliklerin olduğu, bazı adaptasyon mekanizmalarının harekete geçirildiği bir dönemdir. Gebelikte pıhtı riski artar mı? Sık sorulardan bir tanesi. Evet artar. Çünkü bu artıştan hem bebeğin hem annenin korunmasına yönelik adaptasyon mekanizmaları sorumludur. Özellikle gebeliğin ilk dönemindeki bir kanama ya da doğuma yakın bir dönemdeki kanama hem anneyi hem bebeği tehdit edeceği için vücut pıhtılaşma yönüne bazı adaptasyon mekanizmaları kullanarak pıhtılaşmaya meyil yaratır. Bunun dışında rahmin bebekle birlikte büyümesi damarlara bası yaptığı için bu damarlardaki göllenme pıhtıya neden olabilir. Gebelikte günlük aktivitenin kısıtlanması hareketsizliği artıracağı için yine pıhtı gelişimine neden olabilir. Gebelikteki hormonal değişikliklerin kendisi de yine pıhtı gelişimine neden olabilir. Peki bu risk hangi hastalarda, hangi kişilerde, hangi gebelerde en yüksektir? otuz beş yaş üstündeki gebeler risk altındadır. Gebelik öncesi tasvip etmediğimiz şekilde gebelik sırasında sigara içen gebelerde de yine bu risk oldukça yüksektir. Aile hikayesinde pıhtı öyküsü olan ya da doğuştan genetik olarak pıhtıya yatkınlığı olan kişilerde, genetik yatkınlık olmasa dahi daha öncesinden pıhtı geçirmiş kişilerde bu risk yüksektir. Ayrıca çoğul gebelik durumunda, yani ikiz gebelikte, üçüz gebelik durumlarında, sezeryan doğumlarda ve uzun süre hareketsizlik durumunda pıhtı riski artmaktadır. Peki pıhtı riskini azaltmak için yapılması gerekenler nelerdir? Tabii bununla ilgili mutlaka ilgili hekimle görüşmek gerekir. Dikkat edeceğimiz en önemli şey yaşam stili değişiklikleridir. Mümkün olduğu kadar sıvı alımı arttırılmalıdır ve herhangi bir sakıncası yoksa günlük yürüyüş, günlük aktivite artırılmalıdır. Bunun dışında özellikle varisi olan kişilerde yine hekimin önerisiyle varis çorapları tercih edilebilir. Çok yüksek riskli hastalarda hekimle görüşülerek kan sulandırıcı ve kan inceltici ilaçlar da kullanılabilir.